Trabzon Belediye Başkan Vekili Atilla Ataman, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Trabzon'a direkt seferle giden basın mensupları onuruna akşam yemeği verdi. Yemekte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Trabzon Konsolosu Erek Çağatay da hazır bulundu. Belediye Başkan Vekili Ataman, yemek öncesi basın mensuplarının sorularını da yanıtlayarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Trabzon arasında karşılıklı direkt uçuşlarının başlamasından dolayı duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Türkiye güçlendikçe e, daha da güçlenen Kıbrıs'ın e, bilinirliği, tanınırlığı açısından da bu seferlerin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Trabzon'a sadece Trabzonlular olarak bakmamak lazım. Trabzon dışarıdan da çok ciddi manada turist alıyor. Dışarıdan gelenlerin de buradan e, Kıbrıs'a gidişlerinde çok ciddi kolaylıklar olacağını düşünüyorum. Çok stratejik bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bu manada tekrar e, Sayın Ulaştırma Bakanımıza da, Sayın Cumhurbaşkanımıza da Trabzon şehri adına tekrar teşekkür ediyorum.
Geçen günlerde Azerbaycan, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden temsilcilerin bir arada bulunmasının çok kıymetli olduğunu,
K K T C'nin ekonomisine, turizmine nasıl yansıması olur bu direkt uçuşların? Az önce belirttiniz, özellikle Orta Doğu'dan çok fazla ziyaretçisi var Trabzon'un.
Ve de doğru değerlendirildiğinde bunlar e, turizm sektöründe de ayrıca karşılıklı olarak etkileşimde de bunlar çok önemli.
lider ülke Türkiye sayesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ettiği konuma doğru ilerlediğini kaydeden Ataman, her zaman Kıbrıs Türk halkının yanında olmaya devam edeceklerini söyledi.
Yani e, başkaca alanlarda e, çünkü rahat gidemediğin yer senin.
Bu uçuşlar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Trabzon Konsolosu Erek Çağatay da haftada iki kez pazartesi ve cuma günleri olmak üzere Trabzon'a direkt uçuşların başladığını, bunun gerek turizmi, gerek ekonomiyi, gerekse ulaşımı olumlu yönde etkileyeceğini belirtti.
E, hava muhalefeti nedeniyle salıya alınmıştı. Ama e, başladı nihayet. E, uzun zamandır bekliyorduk. Hepimiz bekliyorduk. Ben tabii daha göreve yeni e, başladım. Ağustos'tan beridir buradayım. Ama büyük bir e, baskı var, büyük bir istek, büyük bir e, beklenti vardı halkımızdan. Gerek e, başta Trabzon olmak üzere bölge halkından ve e, özellikle e, Karadeniz kökenli K K T C vatandaşlarımızdan. E, iyi ki de böyle bir tazyik, böyle bir e, beklenti vardı, böyle bir ısrar vardı ve nihayetinde gerçekleştirildi.